Merhaba arkadaşlar sizlerle birlikte inanılmaz dijital sirke bakıyoruz. Pilot bölüm bu arada bugün ikinci ve üçüncü bölüm gelebilir. Yani dijital sirke atabilirim. Belki ama. Hadi başlayalım. Daha bunu izleyeceğiz. ilk defa. İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben Deniz Yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım. Öyle değil mi baba? Aynen öyle K. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım. O zaman vakit kaybetmeyelim. Hadi gösterimize geçelim. ve Ama burada değil. Kane, şuradaki senin NPC'lerinden birim yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir. Biraz Şarkı falan şey söylemeyeceğim. söylemeyeceğim. Vay vay! Görünen o ki yeni bir insan katılmış. Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım? çekiştirmeye <laughs> devam et. Bize <laughs> de olmuştu. <laughs> Burada neler oluyor? E, en son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım. Ana. Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben? Önce biraz sakinleş. Merak etme Çaylak. Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz... Ne oluyor? Ne koyayım? Yo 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 tatlım inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz Tatlıyorum. çünkü burası eğlenmek için Bu ve oldu. sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzülesin burada her şey mümkün küfretmek hariç tabi <laughs> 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 Aman tanrım şey peki ben nasıl Geri döneceğim. Aa. Aa, şey duyunca sakın panikleme ama biz de tam olarak... Dönemezsin. <laughs> ne? Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir bedeni. Ee, yeni bir yuva mı? O da ne demek? Çocuklar yavaş uyuyor. Yıllardır <laughs> burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika. Şakacı. Bir, birileri böcek koleksiyonu mu dedi? Adam delirmiş. <laughs> <He>. Biraz <akıllı. gülüyor> Aa, tamam evet. Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi? Sen öyle san. Sen öyle san. Ya komedi maskemi mi kırmışlar. <laughs> Hey Jane, bugün yeni bir özel bir maceram var mı? Evet, ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim. Hadi yok. gidelim. İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Eğlencenin çıksın Topavuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da araziniz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin. Evet. gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin söz sende. Evet, hepsi bu kadar mı peki? Tabii ki değil. Burası boş. Buraya gelmeyi aklının bilmiyorum. ucundan bile geçirme. Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum. Bu... O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözün hep üstünüzde olabilir. Merhaba Kane. Seni seviyorum. Ah! Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan. Bekle o da ne? O bir çıkış. Wow. Buraya hemen temizlik gerek. Ben hallettim patron. Niye böylesin ki sen? <laughs> Evet. Bekle, bekle. Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm. Oradan Sanki... çıkamaz mıyım? Hangi çıkış? bir çıkış? Gibi. Eğer bir çıkış yol olsaydı şu an burada olmazdı. Şey, sen neden Gide. bahsediyorsun şey sen? <laughs> Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. E, tahminen dijital halüsinasyonların başlamış. Çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor. A, a, ama ben yemin ederim. Dijital halüsinasyonlar. Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela. İsmim mi? A benim ismim... A A A Abandır. Adımı neden hatırlayamıyorum? Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var. Ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz. A A A A A dımdeki benim. Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir. Aklında bir şey var mı? Fark etmez. Seç bir şey işte. Bir bakalım o halde. Şeye ne dersin? Şey, haklısın. Berbat ödesin. Bir daha çevirelim. Peki ya Pomniye ne dersin? Aa, şey olur. Sanırım sadece... Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız. Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu. Sen ha? macera sever misin? Aktivite. keşif, tehlike, korku, acı, deşe, sefalıklı, bastalı, kremalı pasta. Seni parazit! Aa, aslında pek Burada ben... daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız. Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben. Merak etme Zubal. Oldukça basit bir şey olacak. Ama yine de istersen Macer. katılmayabilirsin. Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca. <gülüyor> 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 Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız. <gülüyor> <gülüyor> Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak. Bunların olayı <laughs> Şöyle ki... Glowing'ler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır. Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor. Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım. Dediğini gram anlamadım. Aaa Kane'in her zamanki maceralarından biri. Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar. Ah, kendi adına konuş. Beni bulmak isterseniz s**in gidin. <laughs> Aa, dargı, <laughs> olamaz. Zubul'u şişlemişler. Her neyse <laughs> bir şeyler mi yesek? Aa bekle. Kafmaya da bir uğrayalım. Eminim o da Pomni'yi tanımak isteyecektir. Benim yıkılmaz şatom. Yıkılmaz Kafmaya şatom gideceğiz. Sen de gelmek ister misin? Yok, ben almayayım. Sanırım kafma keçileri kaçırmış. Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu. O da bunun Aynı senin de. gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin. Ama dur. Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi? Ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına <gülüyor> geliyordur. <gülüyor> Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Ee, eğer bütün bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir rüya. Hala rüyada, <laughs> oldum Hala rüyada olduğunu sanıyor. Ee, neden bana öyle bakıyorsun? Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani. Pekala bu şeyler fazla olmaya başladı. Sen, ben ve Pomni Üçümüz kafmaya gideceğiz O sırada Sırlak Ucube ile kafadan kontakla Beraber Zubul şeyini halledecek <laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi? Tabii ki öyle O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli Kişiler oluyorlar evet. Hadi hanımlar Doğru şu palyaçoyu söyleyeyim. bir dürtelim Palyaçoyu dürtelim diyor ya Komedi maskem yine kırılmış Ha? <gülme> Kengov, <gülme> <gülme> korkuttun beni. Ya o korktu sen İşte kaldığımız yer o. burası. Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabi ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor. Eminim sana Çaklar boş bir. bir Aa, bak, odan hazır bile. Şey ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım. Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya. Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor. Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir. Sen de kendini kaybediyordun aslında. Ama şu an bunları düşünmeye gerek yok. Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor. Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni? <laughs> Biz neden buradaydık? Olay ne? Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik. Öldü mü acaba? Ha. Belki de başka bir yerdedir. Umarım sorun yoktur. Kenara çekil bez bebek. Ben de odanın anahtarı var. Ne? Aa bekle ne ne neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı. Heh ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha bu arada odan da bir eşyam kalmış olabilir. Bulursan haber et canım. Şey hiç yanlardan korkmuyordun değil mi? Hı, Tek benim büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu? Ne? Öylesine soru soramaz mıyım yani? Zaten bakmadan bilemezsin. <laughs> Aa, her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için <laughs> sağ ol kafi. Hadi bana müsaade. Oh! Kafma soyutlanmış. Ama sorun <laughs> yok. <ki. gülüyor> O çok çok kötü şey vardı ya. Ona İki tane yıldız. Üç tane yıldız. Üç tane yıldız. Kendini kaybettiğin zaman <gülüyor> şey <gülüyor> pekala belki Kane'i bulup onu eski haline getirebiliriz. <laughs> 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 Kapı Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık. Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Ne derim çok komik bulmuştum. Sadece o an buldum da değildim. <laughs> şey <laughs> ne? Buradan bizi çıkartamam Mümkün mü acaba Yok bu değil Ya ben yardım ben etmek istemez Sanan de <laughs> <Sorun> Yok <yoktur>. tabii. Gelin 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 gitme. Ya neye gidiyorum ki? O çukur. Şu an neye baktığıma dair en ufak fikrim yok. The glowing parçalarından birini oraya götürdü hatırlasana. Ah doğru. Hatırlattığın için sağ ol. Bu işte pek iyi değiliz sanki. <laughs> ah, ah, uh, ah. ah, ah, ne haber? Ah, millet Zubal'ın olduğu yeri bulduk ah, Aman ne güzel Kafmo nasıl peki Umarım şakalarına gülmediğim için kızgın değildir Endişelenmeyin O gayet iyi Hatta onu hiç bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum eh, Bey, İyi, iyi var, bari bak. Birkaç tahtası hala yerinde demek ki Ayrıca sana bunu vermemi istedi Hadi Ne ah! ha! bir cevap ver. Büyük aykel. Ne demek? Ben çok Spear. <laughs> <bir de odacım. gülüyor> aferin. Başarıyı bilir. Onu ya da oradan Bir böcek koleksiyonu. Yok, daha, daha, çok daha gidin. derdinde. Merhaba. Ee, Ragata. İsmin buydu sanırım değil mi? Ben burada, burada buradayım. Oh, Duygusal Hey dinle. Ben ben seni öylece orada bırakmak istememiştim. Sadece elime baksana. Ben ne yapsam bilemedim. Hiç, hiç sorun değil. değil. Ama şimdi acilen değil, şeyini ne? bulman gere gere gerekiyor. O beni beni tek kişi şey, ve ve kalmıyor. Anladım. Ama onu nerede bulacağım acaba? A ben işte. de beni kimin değilim. Tek, tek e de gibi duruyor. A Peki ben onu bulacağım sen de burada kal. Başka seçeneğin olduğundan değil tabi de. Burada bekle geri geleceğim söz veriyorum. Tamamdır. Bu arada Pony buradaki ilk günün öyle olduğu için ya gerçekten. Tarzı vardı ya. Şey boşver sorun değil. Ama ben şimdi gidip Kayn'i bulayım. Büyük bir sorunum var. Yurda ait canlı, yüce ve büyük Blue'in kraliçesinin aldım atmaya cüret eder. <laughs> ha öyle mi olmuş? Yani bilirsin sen de bizi vahşet dolu iğrenç bir manzaraya tabi tutmadan önce izin alabilirdin. <laughs> Senin gibi aşağılık ve aciz bir tavşan kılıklı ucu ve yuvamda bana bir soyluya karşılık mı veriyor? Şey ben de bir soylu olarak tüm nezaketimle size Aa, bakın bu Zubul. Ne haber Zubul? Yardım etsinize, salaklar. Çok kabasın Zubul. Artık sana yardım etmek istemiyorum. Ne? Hep kaybediyorum. Evet. Tuttum. Oh. One Kinger anasını sık. Oh. <laughs> eh, ona bir şey olmaz. Ne gördün? Bir çıkış kapısı. Hadi görüşürüz. Bence boşuna gidecek. Koş koş. Sen... Sizi aptal renkli kartoncan ucu Onda Anlamıyor musunuz buradaki her şey Glowing'lerin olmalı. Ben Glowing'im. Siz Glowing'siniz. Ve Tanrı da Glowing'tir. Kulağa çok saçma geliyor. Biraz Biraz, yine de hala buradasın. Sana veya maceralara bayıldığımdan burada değil. Sadece... <laughs> ah neyse ki iyisin. Orada çok işkence oyunu çekmedin umarım. Eee, ne nasıl A, neden bahsediyorsun sen? <laughs> Neler oluyor? O bizim kafma. Sorun yok. Yok be Türk gibi. Aynen bence de. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Çocuklar çıkış şuradan Yürüyen merdivenden çıkacaklar. Hanımlar önden. Dur niye böyle bir şey dedim ki? Aa o kızmış artık sanıyorum Bir saniye Pomni burada bile değil. Tüm bunlar onun için değil miydi? Sus biraz. Yürüyen merdiveni duyamıyorum. <laughs> Pomni boşluğa gidiyorsun. आ गए मैं तो मैं कच्चा पड़ा केडम केडम Her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun. Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu? Hay aksi. Biri hiçlik odasına gidiyor. Tüm sürprizi bozacak. Ya. Ucuz atlattık. Çok garip. Burada neler olmuş böyle? Aa, doğru, şey benim halt yemem. Kane, Kafmo bir çeşit Kafmo girip soyutlandı. Kafmo soyutlandı hmm. mı? Niye kimse bana söylemedi? Yok artık ya. Hadi anacım, selametle. Başlamadım. Vay be, Kafmo'nun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum yani. Alınma Kinger ama ilk sen gidersin iş. diyordum. Teşekkür Oysa. ederim. Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz. Azıcık çekiyorum bur işte. burada. <laughs> Ana güzel elde düzenmiş E güzel. B bitecek mi? Ama 2 dakika kalmış. Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim. Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve hmm. asla bulamayınca öyle kalıverdi işte. Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de Sonu hiçlik odasına çıkıyorsa. Hmm. Her neyse gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesini yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül <laughs> olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. <laughs> Yemekler babadan. Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım. İyi oldu, bayağı acıkmıştım. Hiçbir şey yapmadın ki. Ne yani? Acıkamaz mıyım? Yani teknik olarak hayır. Çünkü <laughs> zaten bu dijital dünyada uyku ve beslenme gibi ihtiyaçlarımız yok. Burada yemekten alabileceğin tek şey yemeğin sanal tadı. Ki o da seni doyurmaz. Aman ne boş be. Ne zamandan beri dijitalog oldun sen? Dijitalog 因为你。